Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Bwarelabs projesinden bahsetmek istiyorum. Web3'ün zorluklarını daha kolaylaşmak için ve endüstriyi desteklemek için kurulan bir servis ve geliştirme tool'u olarak adlandırabiliriz. Birçok ürünü var. Şuraya baktığımda şunları daha sonra bahsediyor olacağım. Burada 40'tan fazla müşterisi var. 22 tane zinciri destekliyor. 23 tane validatör var. Burada geliştiriciler, blockchain'ler için, tüm şeyler için. Burada stratejik partnerlerine baktığımızda Avalanche, Polygon, MultiversX, Moonbeam, Astar, Connext gibi güzel projeler olduğunu görüyoruz. Burada Fantom gibi, deBridge, DappRadars gibi projelerinde buna güvendiğini görüyoruz. Burada CoinGecko, yani bazı kurucuların ve önemli kişilerin yaptığı yorumları da görebiliriz. Şimdi buraya geldiğimde ilk olarak Blast API, burada kendi node'umuzu kurabiliriz bir nevi. Şuradan şuraya geldiğimde public endpoint yarat diyoruz mesela burada. Bunları kullanarak kendi RPC'mizi oluşturabiliriz. Geçtiğimiz günlerde Arbitrum airdrop'unda MetaMask RPC'si çok yoğunluktan dolayı kullanılamamıştı. Yani bu şekilde bir nebze olsa da public RPC ile bu Blast API'nin kullanılabilir. Buradaki şeyleri görüyoruz. Ödeme şeklini ücretsiz şekilde kullanılabiliyor yani. Diğer bir özelliği Snapshot. Burada da zincirlerin snapshotlarını görebiliriz. Yani Avalanche'da oluşan bütün blokları burada görebiliriz. Yani direkt buradan indir dediğimizde burada en son ne zaman güncellenmişse o zamana kadar olan bütün blokları indirip eşleşmesini kolaylık olabilir. Burada Aptos için de var. Hem testnet hem de mainnet için. Burada Axelar, Evmos, ek olarak Nulus, Uptick gibi projeler içinde snapshot'lar mevcut. Ve buradan AppChains, Validator, Bridge Operation da var. Avalanche ve deBridge, Axelar, Connext ve Beamer gibi bridge'ler Bwarelabs tarafından desteklenen projeler. Burada takımına göz attığımızda Flavin Mave Manea, şuradan Twitter hesabına da göz attığımızda görüyoruz. Bu projeyi ANKR ekibi tarafından da desteklendiğini hatırlıyorum. Onları da araştırabilirsiniz. Bu sayfaları açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan blog kısmına tıklayarak yazdıkları blog Medium yazılarına da göz atabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.